Herkese merhabalar. 2025 yılının ilk videosu. Dolara bakacağız. Dolar 2025 sonunda nerelere gelebilir? Kuruluşların tahminleri üzerinden gideceğimiz, kuruluşların tahminlerine dayandıracağımız veriler üzerine bir video olacak. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayınız. Katıl üyeliğini de değerlendirebilirsiniz. Katıl üyeliğindeki ayrıcalıkları da üye olurken görebilirsiniz. Şimdi direkt başlayalım. Dolar 2025 yılında kaç TL olacak? Mutlaka bu herkesin merak ettiği sorudur ve bizim toplumumuzun bir kısmı doları gerçekten çok ciddi şekilde bir yatırım aracı olarak görüyor ama şunu söyleyelim, dolar kesinlikle bir yatırım aracı değil. Ben her zaman şunu söylüyorum, dolar alacağınız yerde dolara endeksli yatırım araçları almanız çok daha mantıklı. Nedir bu? Örnek veriyorum, altındır. Nedir bu? Amerikan borsası ile ilgili bilgileriniz varsa Amerikan borsasındaki hisse senetleridir vesaire vesaire. Şimdi burada sonuç olarak şunu söylemek lazım. Dolar bizim Türk insanının gerçekten çok ilgisini çeken bir enstrüman. Şimdi siz ne kadar derseniz, ne kadar anlatırsanız anlatın, doların kendi enflasyonu var, dolar yatırım aracı değil vesaire falan. Ama bir şekilde dolara karşı yoğun bir istek her zaman için var. Şimdi dolar tabii yıl sonunda kaç TL olacak 2025 yılı için konuşursak. Şimdi aracı kuruluşların ve bu uluslararası kuruluşların belirledikleri bir medyan ortalama çıktı ve o da 43.75 dolaylarında. Şimdi 35 küsürlerde bitirmiş bir dolar var yılı. 43.75 dediğimizde de %25'e yakın dolarda bir değer artışı öngörülüyor. Bu kuruluşlar uluslararası kuruluşlar açısından. Yani bakıldığı zaman da medyan ortalaması dediğimizde şu. Mesela 5 tane sayı düşünün. 3. sıradaki, yani diyelim ki 42 var, 43, 42,5 var, 43,75 var, 45 var, 46 var. Medyan ortalaması dediğimiz 3. sayı, yani tam ortadaki sayı anlamına geliyor. Tam ortada duran tahminle 43,75 dolaylarında. Peki bu 43,75 olabilir mi? 43,75 bakıldığı zaman öngörülen enflasyon düzeyinde bir rakama denk geliyor. Çünkü 2025 yılındaki öngörülen enflasyon rakamı %25. Ya bugün için %21'e revize ettiler ama gerek Merkez Bankası Başkanı olsun, gerek Cevdet Akçay olsun, yabancı yatırımcılara %25 gibi bir enflasyon beklediklerini, ülkedeki asgari ücret zamından tutun da diğer zamları da, hani maaş zamları vesaire falan yeniden değerleme değil. Yani şimdi mesela devlet kendi işine geldiği enstrümanlara 43.93 zam koydu. Ama asgari ücreti %30 verdi. Çok büyük ihtimal asgari ücret üstündeki maaşlar da %30 ekseni etrafında değerlendirilecek. Şimdi buradan yola çıkarak bunun gerçekleşebilme ihtimali evet 43.75 mantıklı duruyor. Enflasyon düzeyinde yükselirse. Bu arada yaklaşık bir sene demeyelim ama belli bir süredir dolar gerçekten yerinde sayıyor. KKM'den çıkışlar var. KKM'nin 2025'te bitirileceği öngörüsü var Merkez Bankası tarafında. Son faiz indirdikleri toplantıdaki sonuçlardan, açıklamalardan birisi bu. Tabii burada KKM de biterse doları biraz daha gevşek bırakabilme ihtimalleri ya da doların daha fazla yükselebilme ihtimalleri ortaya çıkabilir. Bu da bir seçenek günün sonucunda. Onun için doların 2025 sonundaki kuruluşların tahminlerine bakarak değerlendirdiğimizde 43.75 gibi bir rakamın da ortaya çıktığını görebiliyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.